Evet, bugün Ardahan Üniversitesi Aşçılık Programı birinci sınıfı öğrencileriyle birlikteyiz. Ee, kısaca tanıtıma geçelim. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben aşçılık programı birinci sınıf öğrencisi Baran Keleş.
Ahmet Önal, aşçılık birinci sınıf öğrencisiyim. Adana'dan katılıyorum. <laughs>
İsmim Ramazan, soyadım Aksoy. Ben de Diyarbakırlıyım. Aşçılık birinci sınıf öğrencisiyim.
Aşçılık programı birinci sınıf öğrencisi Rabia ben.
Bunu çekebilir miyiz? Yonca Yılmaz, aşçılık birinci sınıf öğrencisiyim. Urfa Siverek'ten katılıyorum.
Nazlı Can Polat, aşçılık birinci sınıf öğrencisiyim. Antalya'dan katılıyorum.
Özlem Özer, aşçılık birinci sınıf.
Ne ne? Ne dedin?
Ben biliyordum. Anksiyetemin başlayacağını biliyordum. Yemin ederim. Hadi hadi hadi.
Ne? Ne?
Tamam hadi devam et.
Hayır ben çıkacağım. Vallahi ben Ben söylemedim.
Özlem bir şey yok.
Ya kurduk o kadar. Özlem hadi ya.
Özlem bir şey yok, sakin ol.
Söyle ya.
Al.
Dişim temiz mi?
Kesecek misiniz orayı?
Sen
Sen devam et, düzelteceğiz orayı.
Ben Özlem Özer, aşçılık birinci sınıf öğrencisiyim.
Herkese selam arkadaşlar. Ben de aşçılık birinci sınıf öğrencisiyim. İsmim Büşra, Mardin'den katılıyorum.
Ee, ismim Sözler, aşçılık birinci sınıf öğrencisiyim. Bu kadar.
Evet, şimdi birkaç sorum olacak. Toplam on dört sorum var. Evet. Tekrar sıradan alacağım. Aşçılık okurken seni en çok şaşırtan şey neydi?
Ee, buraya gelmeden önce sadece yemek yapacağımızı zannediyorduk. Ee, yemekler bittikten sonra bulaşıklar bize kilitleniyor. <laughs> Bunu çok şaşırtmıştı beni.
Bu bölüme ilk geldiğimde herkesin meslek çıkışlı olduğunu öğrenmiştim. Herkesin değil de bazı kişilerin. Ee, biraz tereddütteydim aslında. Böyle çok geride kalacağımdan dolayı. Ama hiç öyle bir şey yaşamadım. Aksine ben daha iyi olduğumu öğrendim. Ona şaşırdım. Çünkü meslek çıkışlı oldukları için daha ileride olacaklarını düşünüyordum ama yok.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Aşçılık, <laughs> aşçılık okurken seni en çok şaşırtan şey?
Ee, en çok şaşırtan şey... Nasıl diyeyim?
Yoksa yok da.
Yok ya. Zaten yemekle pek aramız yoktu. Buradan gel, e, buraya geldiğimden beri yani geliş, geliştik yani burada, sadece öyle söyleyeyim.
Doğru reçeteyi kullanmazsak doğru sonuca varamıyoruz. Ve o yüzden el ayarı diye bir şey yokmuş. Ben buna şaşırmıştım.
Benim yok. Kızlar. Evet. Var mı bir yorumunuz? Tamam, sıradaki soruya geçebiliriz.
Hayır, ben yorum yapmak istiyorum. Ben üniversiteye geldiğim zaman bana dediler ki hocalarla asla samimi olamazsınız. Hepsi burnu bir karış havada insanlar, onlarla düzgün konuşamazsınız. Ama ben hocalarımla kanka oldum. Arkadaşlar, her denilene inanmayın. Bu kadar. Evet, sıradaki soru.
Evet, sıradaki sorum. Hocalardan aldığın en ilginç geri bildirim neydi?
Geri bildirim yok ki.
Duyuldu yedik. <laughs> Yani geri bildirim yoktu. Bir soru sorunca bazen duyuldu ve görüldü atıyorlar canlı bir şekilde. Başka gelmedi benim aklıma.
Ben de aynı şeyi söyleyebilirim. Duyuldu, yiyoruz daha çok. Onun dışında bir şey yok. Ya gayet iyiyiz. Hocalarımızla falan aramız iyi. Onun dışında bir şey yok.
Ben de katılıyorum. Yani öyle bir şey falan görmedim ben şu ana kadar. Bir teşekkür ederim.
Günlük hayatımda çok pratiğimdir ama hocalar yavaş olduğumu söylüyorlar.
Nasıl şiveni konuştur? Şu soruya cevabım yok.
Biz de aynı şekilde hocalarımızdan çok memnunuz. Daha öyle bir şey yaşamadık. Güzel olduğumu biliyordum zaten arkadaşlar. <laughs> Hocalarım bana ekstra güzel olduğumu söyledi. Teşekkürler.
Benim diyeceğim şey yok.
Hangi hoca söyledi bunu?
Hepsi söylüyor bu arada, inanmayın bunlara.
De Kur'an.
Yorumlarda yazın.
Sözler söylemeyeceğim.
Söylemeyecek.
Arkadaşın yokmuş. Evet.
Evet, sıradaki sorumu soruyorum.
Evet.
Okul dışında da yemek yapmaya devam ediyor musun? Yoksa bir süre ara mı veriyorsun?
Aa, bunu, bu güzel bir cevap.
Yani e-
Güzel bir cevap hak ediyor.
şu an eğitim sürecinde olduğumuz için yurtta yemek yapamıyoruz. Ama tatillerde eve gidince tabii ki de yapıyorum. Yani ben kendi şahsıma konuşacağım. Ben yapıyorum evde de yemek.
Ya tabii ki yurda gidince yemek yapamıyoruz. Ama e, tatillerde eve gittiğimizde bir kere dayanamıyorsun. Yani o bıçağı eline almayınca kendini bir garip hissediyorsun. Ya İlla alman gerekiyor. O kesimi yapman gerekiyor. Onun dışında başka bir şey yok.
Tabii mutfakta e, şey... Unuttum amına. Yok ya. Boş ver. <laughs> Unuttum.
Ne diyeceğini unuttun.
He ya. Bu ne heyecan.
Ben dönsün ben şey yaparım.
Sadece profesyonel mutfaklarda etiyim. Onun haricinde yapmıyorum.
Benim çok uzun bir cevabım olacak arkadaşlar. Ee, önünüze bakabilir misiniz? Ben mutfağı seviyorum diyordum. Aslında yemek yapmayı falan seviyorum diyordum ama bu bölüme başladığımda hani hiç sevmemişim gibi geliyor. Aslında buraya geldiğim zaman daha çok sevmeye başladım. Daha çok yemek yapmaya özen gösteriyorum. Eve gittiğimde aynı şekilde e, burada öğrendiğimiz, e, kendimize yeni kattığımız bilgiler oluyor. Onlarla deneysel bir şekilde mutfakta da e, güzel bir vakit geçiriyoruz.
Yurt şartları nedeniyle yurtta yapamıyoruz ama boş bulduğumuz vakitlerde hafta sonlarında Servet Hoca'dan izin, izin alıp mutfağa gitmeye çalışıyoruz bir şeyler yapmak için. Onun dışında günlük hayatımızda tabii ki mutfaktayız, çıktığımız yok. Ama okulda öğrendiğimiz şeyleri de eve gidip denemeyi çok seviyoruz. Yeni bilgileri ailemize katmayı, tattırmayı çok seviyorum bunu özellikle. Öyle yani.
Tabii ki mutfağı her türlü, her şekilde seviyorum. Bunu severek, buraya severek geldim zaten. Aynı şekilde yurtta yemek yapamıyorum diye bir şey yok. Ben kuralları <laughs> çiğnedim biraz. Ee, kettle'da tavuk yapmışlığım oldu. Aynı şekilde ocak getirip de aynı şekilde e, mutfakta öğrendiklerimizi yaptığım oldu.
Oda numarasını söyleyin.
Evde de <laughs> evde de aynı şekilde her türlü deniyorum ve yapıyorum yani. Eğlenceli.
<laughs> Hadi söyle. Söyle, oda numarasını söyle.
Akşam baskın var.
Oda numarasını söyleyemem arkadaşlar. Çünkü ben de yurda her şeyi soktum ve mutfakta yaptığımız şeyleri yurtta da yapıyorum. Tenceremden tut ocağıma kadar her şeyim var. Evde de yapıyorum. Ki gelmeden önce çalışıyordum zaten. Ama bu aramızda kalsın. Lütfen kimseye söylemeyin. Yoksa ben de yurtta sizi ispitlerim. <laughs> Kimin odasında ne var biliyorum.
Yani mutfakta yaptıklarımız her şeyi tekrar yurtta deniyoruz tabii. Akşama da baskın var.
Güzeldi bu.
Evet, sıradaki sorum. Çalışmaları mutfakta nasıl işliyor? Herkes kendi alanına mı odaklanıyor?
Grup çalışmaları mutfakta e, herkes birbirine yardımlaşarak ilerletiyoruz bir ürünü ortaya çıkarmayı. E, ama ben bireyselden yanayım her zaman. Tabii grup çalışmaları eğlenceli oluyor, oluyor ama bireysel çalışınca daha fazla verim alıyorsun ve kendine daha fazla katkı sağlamış gibi hissettiriyor insana, bilmiyorum.
Ben tam tersini söyleyeceğim. Bireysel değil de grup bana daha çok e, cazip geliyor, güzel geliyor, eğlenceli geliyor. Yani tek tek olunca e, kendine bir şey katamıyorsun gibi hissediyorum. Çünkü arkadaşlarım bazı özellikleri var mesela. Bunları ben grup içerisinde görebiliyorum. Böylesi daha güzel. E, şey gibi, MasterChef gibi. Onun gibi bir şey. E, böylesi daha güzel. Grup çalışması bana daha güzel geliyor. <laughs> Aynen MasterChef yaşıyoruz. Aynen onun gibi. Hiçbir eksiği yok.
Benim şahsi fikrim de e, bireysel e, bireysel çalışmak da hiç e, bence tasvip tasvip etmiyorum. E, grup çalışması yani çünkü mutfak kalabalık olduğu için mesela malzemeleri falan yetişemiyorsun. Mesela ne lazımsa onu falan tek başına halledemiyorsun. Ama ekip çalışması olduğu zaman yani birlikte daha hızlı bir şekilde e, şey yapabilirsiniz. Mesela a- yaptığınız ürünü daha çabuk çıkarabilirsiniz. O yüzden ben e, grup çalışması daha iyi olur diyorum. Çünkü şöyle bir söz var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Grup çalışmalarında yardımseverlik artıyor. Ayrıca profesyonel mutfaklarda ekip çalışmasını senkronize ediyor bence bize.
Ee, bence mutfakta grup çalışmamız, grup çalışması. <laughs> Bence mutfakta grup çalışması olmamalı. Ee, bireysel yaptığıma artı sana deneyim, yeni bir deneyim oluşturmuş oluyorsun sana. Sen katılma. <laughs> Bundan önceki sorduğu zaman güzel konuştum aslında. <laughs> Neyse dur baştan başlıyorum.
R.
<laughs> Ama geçmek istemiyorum, söyleyeceğim. E, mutfakta grup çalıştığın zaman e, evet ekip halinde çok güzel e, yemekler çıkar, çıkarıyoruz. Çok <laughs> eğlenceli oluyor Baran. <laughs> E, ama bireyselden yanayım tabii ki de. Kendine daha çok e, deneyimsel şeyler alıyorsun. Daha çok verim alıyorsun. Daha çok bilgi e, kazanıyorsun. O yüzden bilgi... E, ya üf, konuşamıyorum.
O yüzden, o yüzden bence
Mutfakta genelde bireysel çalışmıyoruz çünkü çok kalabalık bir sınıfız. E, bireysel çalıştığımız kısımlar sadece sınav zamanları. Onun dışında hep grup halindeyiz. Ben grup halinde de seviyorum. Ça- e, bireysel çalışmayı da seviyorum. Ama özellikle Yonca, Yonca ile çalışmayı daha çok seviyorum. Kıskanmayın lütfen. <laughs> Bu kadar.
Evet, muhteşem ikili ya.
Tahiniyle pekmez.
Ben de aynı şekilde bireysel bireysel çalışınca çok daha iyi verim alıyorum. Grup çalışmalarında ister istemez bir rekabet oluyor ve bu rekabetten zaten çok haz alamıyorum. Hani en azından bireyselden yanayım ben.
Ya ben bireyseli de grup çalışmasını da çok seviyorum ama bireyseli tercih ederim. Neden? Ee, bazen hoca grup çalışmalarında size sormadan grup yapıyor ve rahatsız olduğunuz insanlara denk geliyorsunuz. Gereksiz bir tatsızlık oluyor. O yüzden bireyselden yanayım.
Ee, benim için fark eden bir şey yok. İkisini de çok seviyorum. Sonuçta ikisinden de verim alabiliyorum.
Bravo.
Şey soracak. Soru kalmadı sanırım, özlü söz söyle.
Evet, sıradaki sorum.
Aynen, ben onu bir tane buldum.
Birlikte çalışmakta en zorlandığın malzeme veya yemek türü hangisi?
Kazandibi. <laughs> Kazandibini bir türlü tutturamıyoruz. Sınavda da çıktı, asla tutmadı tarif. Hocanın tarifi bozuk bu arada. Yani sıkıntı bizde değil, sıkıntı reçetede. Yani o kadar.
Yani ne kadar basit görünse de ben sınavda yine de zorlanmıştım. Çorba. Basit gibi ama gerçekten de zor. <laughs> Arkadaş birazdan deneyimlerini anlatacak bu konuda. <laughs> Bayağı deneyimli. Ama e, basit gibi görünse de gerçekten onun ayarını tutturmak, çünkü kesilme ihtimali var çorbaların. E, ayarını tutturmak çok zor. E, hatta sınavda bana çıktığında şey demiştim. Ya çorba mı çıktı daha, daha zor bir şey olmaz mıydı?
Evet.
Ama zorlanmıştım.
Çok basit almıştı.
Aynen.
Evet. Başına geleni de unutmamıştır herhalde bu anı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Çorbayı
Mercimek çorbası çok basit bir şey değil. <laughs> Bunu söyleyeyim.
tecrübeliyiz.
Hayatımda ilk defa yaptım. <laughs> Hiç yapmamıştım. Deneyimini mutfakta gördüm işte.
Kaç defa? Dört
Sınavda çıkmıştı bana o da.
defa mı denemiştim?
<laughs> Üçüncüde yapmıştım. <laughs> Üç tane mi de. Normalde şöyle bizim e, içtiğimiz çorba e, şey salça da konuluyor ama sınavda mesela hocamızın yaptığı hiç böyle restoran tarzı gibi bir çorba çeşidi yapmamızı istemişti. Ama ben <laughs> yapamamıştım. Birinci denemede o yapamadım. İkide, ikincide de yapamadım. Üçüncüde e, e, Allah arkadaşlarımdan razı olsun.
Üçü. Üçüncü de, üçüncü de, a- aynen üçüncü de beraber yaptık.
<laughs> Üç kişi birlikte yapmıştık.
Ahmet abi olmuş mu? Ahmet abi nasıl olmuş?
<laughs> Olmamıştı. O yüzden hiçbir şeyi basite almayın.
Aynen doğru.
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Bu güzeldi.
Thank you.
Benim zorlandığım veya e, anlaşamadığım bir ürün yok. Teşekkür ederim.
Bitirmedik şimdi.
Katılmıyorum Rabia. Bence her ürünün bir zorluğu vardır. Ee, ama benim en çok zor...
Din diye. Al.
Evet. Rabia'ya katılmıyorum arkadaşlar. Her ürünün bir zorluğu vardır. Ee, benim en zorlandığım ürün de balık ürünü. Ee, bu ürün beni çok zorluyor. Ve aynı zamanda riski var. Risk taşıyor sonuçta. Bu şekilde.
Ya çoğu ürünü aslında
İşte kızartma yağını fazla koyarsın belki. Belki az koyarsın. Riskler bunlar.
En kolay balık bu arada.
Hayır. Şeyi var.
çoğu ürün insanı zorlar ama benim en çok korktuğum kırmızı et. Çünkü onun düdüklüde haşlanması gerekiyor. Benim de düdüklüde bir travmam olduğu için asla düdüklüye yaklaşamam. O yüzden elimden geldikçe kırmızı etlerden kaçıyorum sırf haşlamamak için. Öyle yani.
Ya ben yemeklerde herhangi bir sorun yaşamıyorum. Sadece tek sorun yaşadığım tatlarda mesela tatlarım tutmuyor, o kadar yani. Onun dışında bir sorun yok.
Ya ben de kırmızı eti hiç sevmiyorum arkadaşlar. Kıymayı da hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar C H P canlı demişti bu arada.
Evet, ben kırmızı... Ben ondan
Arkadaşlar birlikte tecrübe ettik.
yemediğim için kırmızı ete dokunmak da bana biraz tuhaf geliyor. Korkuyorum. Böyle kan man falan şimdi canlanır falan.
Allah Allah. Canlanır mı?
<laughs> Öyle deme.
Ciddi misin? Evet.
O kadar kan var ki. Sanki kalkacak üstüme atlayacak. <laughs> Midem kalkıyor. Bir de ben fırından nefret ediyorum. Mutfaktaki fırın çok çirkin ya.
Arkadaş herhalde kırmızı rengi kan olarak görüyor.
Ne yapsam tutmuyor. Al.
Fırını çirkin.
Fırını değiştirin.
Ben diyeceğim bir şey yok.
Hadi diğer soruya geçelim.
Güzel.
Özlü sözlerimiz
Bu kadar.
Daha var mı?
Arkadaşımız bu kadarın yettiğini söylüyor. <laughs>
Son bir iki soru.
Tamam.
Beş dakika ara verebilir miyiz?
Ya hayır, bitsin bitsin. Vallahi fıtım tuttu ya benim.
Bitsin.
Devam devam. iki üç soruda.
Vallahi bırakacağım.
<laughs> Bana
Yemek yaparken kişiliğini mutfağa nasıl yansıyor? Titizlik, yaratıcılık, hızlı, sabırlı vesaire.
Çok güzel.
soruyu anlamadım ama bir daha sorsana.
Titiz misin?
Yemek yaparken
Hızlı mısın?
Tamam.
kişiliğin mutfağa nasıl yansıyor?
Tabağa mesela yemeğe nasıl yani?
Eğer e, özellikle sınavlardan bahsedeceğim.
Acılı.
Süre sınırımız olduğu için birazcık gergin oluyorum. Sağa sola biraz ateş püskürtebiliyorum. Ya titiz çalışıyorum. O kadar. <laughs>
Yani ben daha çok e, tabaklamada kendi yaratıcılığımı kullanmaya çalışıyorum. Çünkü eskiden ben kara kalem çizimi çok yapardım. Arkadaşlar bilmez ama ben çok çizerdim. Bunu ben tabağa yansıtmaya çalışıyorum. Çünkü seviyorum ben. Bu kadar.
Herre. Babece. Ben mutfakta çok hızlıyımdır ve ayrıca titizimdir. Hiçbir şey falan, bu hızlılığım şey kazalara da sebep oluyor. <laughs> O gün mesela bir arkadaşa çarpmıştım. Bana etmediği laf kalmadı.
Kimdi?
<laughs> Boş verin kim olduğunu.
Selam söyle, selam söyle.
Bu kadar yani.
He, ben anladım.
Sakarlığım ve düzen.
Evet.
Dürüst olmak gerekirse mutfakta kendimle yarışıyorum. MasterChef'te gibi hissediyorum kendimi. Ee, aynı zamanda sadece yemekte değil de temizlikte de özen gösteriyoruz. Hızlı, <laughs> pratiklik. <laughs> Bu şekilde.
Titiz çalışıyorum ama <laughs> agresif bir yapıya sahip olduğum için çok sinirliyim. İster istemez herkese böyle bir yükseliyorum, bağırıyorum, ters bakıyorum. Ama onun dışında bence çok iyi anlaşıyorum.
Ya ben her alanda olduğu gibi de mutfak alanında da çok pratiğimdir ve gerçekten bunu devam ettireceğime de inanıyorum ki aynı şekilde hocalar da hep yani hep söyledikleri şey de pratikliğimden bahsediyorlar. Yani titizliğim de aynı şekilde. Memnunum kendimden. Kim A dedi?
Ne diyeceksin konu hakkında?
Ben niye girmiyorum?
Durun.
Keşke Resul'ün bana yaptığı yorumları
Ee, nasıl söyleyeceğim ya? <laughs> Hayır geçmeyin, durun. Ben normalde de çok sinirli bir insanım, mutfakta ekstra gergin oluyorum. Her mutfak... Hiç tabak kırmadım ama en son birinin üstüne atlayacağım. Her mutfak gününde birine bağırıyorum. Ya kusura bakmayın. Sinirliyim birazcık. Olsun o kadar. Evet, bu kadar. Sinirlendirmeyin beni lütfen.
Söyleyeceğim bir şey yok.
Söyleyeceği bir şey yokmuş. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Son olarak sizden
Herkes size bir yemeğin ilk tadını çıkarttırır ama gerçek aşklar o yemeğin sonuna kadar size tadını, zevkini verir.
Önlüğümüz kirli olabilir ama kalbimiz değil.
Ben kendim e, söyleyeceğim öyle bir şeyler.
Slay, slay, slay.
Onu söyle.
Ben ne diyeceğim şimdi?
Slay.
Onu söyle. Aşkın yolu mideden geçer.
Soğan göz yaşartır ama onsuz da yemek olmaz.
Ne dedi? Ben anlamadım.
Benim öz sözüm yok.
Evet.
Emek olmadan yemek olmaz.
Evet, güzel.
Benim yok, aklıma bir şey gelmiyor.
Mutluluğu çok uzaklarda aramayın, mutluluk mutfakta gizlidir.
Mikrofonu niye bıraktın?
Poz vermek için.
Ben o yemeği tekrar yapardım da malzeme bayat çıkmış.
Oo. Vay vay vay.
İyice mesaj bu.
Şimdi en özlü söz geliyor. Eğer Sus oğlum.
Sana. Bunu kesin.
Bir saniye.
Hiç de beklemiyordu ya.
Bir şey susar mısın? <clears throat> Ee, eğer ki bir insan insan değilse o insan insan değildir.
Yemekle ne alakası var?
Oo, güzeldi. Nereye mikrofonu? Aferin sana. Kolaydı.
İkinci kez ısıtılan yemeğin tadı kaçar arkadaşlar.
Ne? İkinci kez ısıtılan yemeğin tadı kaçar.
Tamam, bitti mi? Başka bir şey yok mu?
Bugün Ardahan Üniversitesi Aşçılık Programı birinci sınıfıylaydık. Sınıfıylaydık. Teşekkür ediyoruz.
Son bir şey. Dışarıda kiminle kanlı bıçaklı olsanız da mutfakta beraber çalışmak zorundasınız.
Slay, slay, slay.
Slay, slay, slay. Bravo.